Merhabalar. Teknik Kimya olarak 35 yılı aşkın süredir poliüretan sektörü içerisindeyiz. Poliüretan yardımcı kimyasalları ve boya ve kalıp ayıcı üretimi yapıyoruz özellikle. Bu fuarda da iki firmamızla beraber katılıyoruz. Bir tanesi Teknik Kimya firması, bizim üretim firmamız. Diğeri de Armağan Kimya firması. Armağan Kimya bizim ticari iş yaptığımız firmamız. Orada da Dow Türkiye'nin Türkiye'deki mümessilliğini yapıyoruz. Bu fuara kurulduğundan beri katılıyoruz. Bu sene gerçekten çok yoğun bir fuar geçiriyoruz. Özellikle Covid'den dolayı yeni senede yapılan fuarlarda çok aktif rol alıyoruz. Bu senede yurt içi yurt dışı toplamda 7 farklı fuarda bulunduk ve Putech'te sondan bir önceki fuarımız. Putech'e katılmayı biz her zaman çok sevdik. Bize çok verimli geri dönüşleri olan bir fuar. Gerçekten bize prestij katan bir fuarımız oldu. Yabancı misafirlerimizi Putech'te ağırlamaktan da büyük mutluluk duyuyoruz. Önümüzdeki sene için de katılmayı tekrardan düşünüyoruz. Ve şöyle ki bizim de çünkü önümüzdeki sene için farklı işbirliklerimiz olacak. Bunu özellikle Putech fuarında tekrardan gelen tüm iş ortaklarımıza, misafirlerimize yine de sizlerin vasıtasıyla tanıtmak isteriz.